Şimdi Henry ve William yakışıklı adam. Şimdi bir tane dükkan açıyor, tamam mı? Ondan sonra dükkanda William yakışıklı adamın çocuğu, ağlayan çocuk Michael yakışıklı tarafından Fredbear'e, yani büyük sarın katır kutur yiyor. Gofret yiyor sanki ama. Sonra William yakışıklı sinirleniyor ve beş çocuğu ağrısını yapıyor. Sonra ruh animatroniğe geçiyor. Sonra William yakışıklı ben niye parçalayıp satmayayım deyip her birini parçalıyor. Sonra ruhlar bunu kıyas sokup s*** olduruyorlar. Sonra üçüncü oyunda iki yakışıklı beyefendi. Üçüncü, üçüncü oyunda bunu buluyorlar. Sonra, sonra Michael yakışıklı diyor ki ben ne yapsam ya? Sonra bu Michael Jackson, yani yakışıklı, rüyasında zen diyor. <gasps> Ondan sonra kendim arıyor diyor. Bari aldırayım. Sonra bu niye bu yine gidiyor bir yere. Sonra yine yanıyor. Sonra bu Gregory ya da Greg Fred'in içine giriyor işte. Ve William yakışıklı yeniliyor. Sonra bu Cassie Kişi her neyse geliyor bu harap olmuş yere ve Gregory aslında da sonra Kişi kaçıyor. Sonra bu da eskiden beri varmış. Not bin dokuz yüz yetmiş ikiye dayanmakta bu hikaye. Sonra ve hikaye burada bitiyor. Ve ben I hate
Hey guys, I'm black.